Kafasını geriye doğru yasladı ve gözlerini yumdu. Hayata tam veda ediyorum ben dedi artık. Ve o an, o anda heyecanlandım. Sakın ölme dedim, ölme.
Suni teneffüs, kalp masajı, çarptığı serçenin yaşaması için elinden ne geliyorsa yaptı. Başardı da. Antalya'nın Serik ilçesinde yaşayan demirci ustası Hasan Bodur, seyir halindeyken aracıyla bir serçeye çarptı. Bodur can çekişen serçeye iki parmağıyla kalp masajı yaptı.
Dizimin üstüne koyarak serçe kuşunu daha önce de izlediğim bir videodan esinlenerek
Kalbi duran serçe saniyeler içinde yeniden hayata döndü.
doğaya bu kuşu tekrar kazandırdık. Hayata döndürdüm kuşu. Yani bu mutluluk anlatılmaz.
Bizim yaptığımız olay umarım insanlığa bir ders olur. Bu vurulan dağ keçileri, vurulan yavru ayılar, üstünden köpeklerin üzerinden ezip geçen insanlar için umarım örnek teşkil eder.